Kerem Aktürkoğlu içerisinde kendisinin bulunduğu Fenerbahçe ile alakalı fotoğrafları toplatıyormuş. Keremcim, Fenerbahçe'ye hoş geldin videona destek olmak için bir videoda ben paylaşayım. Şimdi anasını avradına küfrettiğin takımın formasını giyerken kulübeden izlesin diye laf soktuğun kaptanın Mert Hakan'ın elini öpmeyi unutmazsın. Bu tezahüratı yaparken utanmadın. Fatih Terim'in yanına gidip Galatasaraylılığı, pes etmemeyi ve vefayı kendisinden öğrendim derken hiç utanmadın mı? Madem bir duruşun yoktu, madem duruşun paraya göre değişecekti, ben Galatasaraylıyım edebiyatı yapmadan efendi efendi profesyonelce futbolunu oynayıp Avrupa'ya gidip daha sonra Fenerbahçe'ne dönseydin. Şimdi seni arayıp Fenerbahçe'ye git git diyen Emre abin Fenerbahçe'den nasıl kovulduğunu sana anlatmamış herhalde. Kendisi Fenerbahçe'den ayrıldığını televizyondan öğrenmişti. Efsanesi Volkan'ı plastik sandalyede gönderen, beni sev diye şarkı yaptığı futbolcuyu tava tencere arasında gönderen, öve öve bitiremedikleri Tadiç'e çaydanlığın yanında plaket verenler sana neler yapmaz. Şimdi Marcao'ya Patrick Van Aanholt'u daha iyi anlıyorum. Eğer Beşiktaş maçından sonra soyunma odasında yaşanan olay gerçekse ve Barış sana böyle davranmışsa Barış kardeşimin ellerine sağlık. Şimdi kıskançlıktan kudurduğun Barış Alper Yılmaz Şampiyonlar Ligi'nde mücadele ederken sen kaptanın Mert Hakan'la beraber kulübelerde taraftar tahrik etmeye çalışırsın. Çünkü senin yapabileceğin en maksimum futbolculuk bu kadar olur. Şimdi